Kaç?
Ben bugün çok enerjiyim. Niye?
Aramızda niye iki kişi? Biz niye iki kişiyiz şu an?
İlyas desem balığa gitmiş, olta tutuyor benim oltayı. Lak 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 lak.
Tutuyor. Balık gitmiş ama tutamıyor. Sadece atıyor.
Sadece atıyor işte, sadece atıyor. Emre desen, hatırlıyor musun Emre desen bana şerefsizlikler yaptın, motorumu parçaladın. Hala düzelmiyor motor bak.
Onları unut. Bak biliyorsun biz ne yapıyoruz? Merhaba selamlar.
Birbirimizi satıyoruz, satmadan iyiyiz. Sattım Emre'yi bana.
Evet sattım.
Ne kadar ha?
Yarın olursa Emre'ye seni satacağım.
Olmaz işte.
İnşallahü lazim.
Allah korusun. Bir de Allah kurban olurum ona.
Arkadaşlar Emre'yi sattım. Çünkü Sinan bu sefer bana bir şey yapacak. Emre ile yarın birlikte olacağım. Bu sefer de Emre bana bir şey yapabilir.
Şunları al. Bugünkü yemeğim bu sefer. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Bak yoksa dükkana girecek bak.
Parayı ver, parayı ver.
Emre dedi ki bugün ofise girek dedi.
Ah! Yanlış bir şey oldu. Ben parayı almaya çalışırken. Arkadaşlar şimdi neler yapacağımızı size tabii ki de anlatmak isteriz. Siz de hemen videonun burasına durmuş olabilirsiniz.
Ama
Fakat size asla anlatmayacağım.
Emre'ye bu saatten sonra hayatının dersini vermeye geldim. Dedim ki ona ben gömeceğim. Ben gömemiyorum, yenge gömecek bu dakikadan sonra.
Evet, bu arada gerçekten Emre ile ilgili böyle video asla görmediniz. Gerçekten en çok canının yanacağı videoyu hazırlıyoruz. Şu an planlıyoruz.
Bak bak bak. Hadi o zaman gidelim lan. Arkadaşlar videodan bir saniye bile ayrılmayın. Çünkü bu videoda
Evet, bugün çok eğleneceksiniz.
buraya niye geldik biliyor musunuz? Niye geldik anlat.
Emre'nin gerçekten şimdiye kadar Emre'ye yapılmış en kötü şaka. En kötüsü ama.
Ağzımıza sıçacağım. Bizi bulmaması lazım.
En kötüsü yani işi ailesine kadar gidecek. Hiç görmediniz şimdiye kadar böyle bir şey.
Allah'a
Allah yardımcısı olsun Emre'nin. Benim arabamı sabah alıp ufak şakalar falan filan yaptı böyle.
sen de benim motorumu parçaladın. Eğer o Emre'yi satmasaydın bugün ofisinde olmayacaktı burada.
O yüzden evet. Sabah benim arabamla ilgili şakalar falan yapıyor. Kendisi bilir. Bugün onun içinden geçiyoruz. En seksi kıyafetlerden alacağız. Bu zincirli mincirli bunları böyle çekip yırtmalık yani.
Vallahi o ne lan?
Sarı dolar yiyecek mi diyor.
Aman aman aman. Bence var ya şu daha.
Şu mu? Tamam bunu alalım. Güzel. Şimdi buradan işbirlikçi arkadaşımızı almaya gidiyoruz değil mi?
Evet.
Ama bir şey işbirlikçi arkadaşımızı almayalım ilk önce.
Benim kuzenim olur o kendisi de, işbirlikçi arkadaşımız.
Tamam ilk önce ofise çekip ofiste içirelim. Sonra kız alalım değil mi?
Emre'yi önce bir uyutalım. Uyuyacak mı orası garanti değil. Şimdi kızı da oyalamayalım yani.
Doğru. Tamam haklı.
Biz bunu niye aldık biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi size söylersem tadı kaçar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Bak ben size şunu söylüyorum. Gündemin gündemine oturmazsam namert adamım. Ne dedim? Seni ben gömeceğim dedim. Ben gömmesem de yenge gömer.
Kesinlikle ben her türlü senin işbirlikçin, yardımcınım. O şerefse göstereceğim.
Böyle kaypak adam da görmedin, gel.
Evet, aynen. Kaypaklık denince benim adım Yücel Battal. YouTube'a yaz kaypak güzel çıkar.
O zaman şimdi Emre'yi uyutmaya gidiyoruz. Kadın dedi ki bana, sağlık kabindeki kadın buna at uyur dedi. Bizim it uyur mu onu bilmiyorum, deneyeceğiz.
Gerçekten atı uyutacak bir şey var elimizde. Topluluk kuralları gereği onu söyleyemiyoruz. Ama ofiste göreceğiz. At uyumak Emre'ye var ya damla. Geçen mesela uyudu. Adam normal uyumayla bile uyanamadı. O yüzden geçiyoruz.
Biz geçiyoruz. Yapma yapma yapma.
Artık her gün video çekiyorum. Abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi unutmayın.
Artık çalıyor.
Instagram jbsinan, YouTube Sinan Poyraz.
129 90 satıyormuş Bir şey söyleyeceğim. Emre şimdi ofiste ya. Bak gireceğim.
Nasıl çıkaracağım?
Ben onu çıkartırım. Ben benim arabaya sokarım. Bir şey yaparım. Orada siz gizli kamera kurmanız lazım. Bir tane kurun.
O bende.
Sakın iki tane kurmayın. Emre ayıkır.
Aykut tabi oğlum.
Bir tane kurun. Ama benim orada her yer bu arada.
Hemen nereye oturacak? Hemen nereye oturacağını ayıktırmamız lazım.
Benim orada her yer bu arada kamera. Ayıkması çok düşük ihtimal. Her yerde kamera, fotoğraf makinesi var.
Ha.
Bakmaz bile ama bir tane koyun gene. Telefon falan koymayın ekstra. Yoksa ayıkabilir. Ben Emre'yi çıkartacağım. Tam o iş bende. Bir şey uydururum. Şu an aklıma bir şey gelmiyor ama orada uyduracağım.
Gidek bir içecek alak ya, kandır.
Ha aynen öyle bir şey yaparım. Bu arada Yasin sen biz dükkana girerken elini telefonu tut. Yamuk mamuk olsun fark etmez.
Ayıkma.
Gizlice çek.
Tamam.
Limon çıkarttığımız yeri seyirci görsün. Tamam mı?
Ayıktırma. Kesinlikle. Ne yapayım ya Allah rızası için.
Sarıla sarıla uyu.
Selamünaleyküm.
Bak
Al.
Emre ben bu arada 23'ünde gidiyorum kardeş. Senin doğum günün olduğu gün.
Kardeş ayıp lan.
Ben de gidiyorum bu arada.
Ayıp oğlum, ayıp ayıp. İnsan doğum gününde satılmaz.
Tamam. Beraber gidelim.
Mantıklı olur o.
Ben bunu teklif ediyorum. Beraber gidelim, senin bir içeriğin
Ya sen bir dur otur hele ya. Yoruldum ben.
vardı, onu çekeriz sen.
Tamam.
Bu arada benim arabaya gidiyorsan benim arabada 3 kişiyiz.
Kanka bir 10.000 sen ateşle.
Tamam oldu. Yarın gelirim.
Tamam.
10.000 ateşli oğlum ne var? Video da çekeceksin orada.
Adam daha motorunu yaptıramıyor. 10.000 lirayı nasıl bulsun?
Bu arada motoru hatırlatmasan iyi.
Motor açlaması mıydı? Neydi lan?
Yemin ediyorum daha düzelmiyor. Bak Kur'an çarpsın. Aha
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kardeş bence o videoyu iyi boostlayamadın. Çünkü dünya...
Tamam anladık.
<laughs>
Anladık tamam.
Bak o videoyu boostlayamadın çünkü ya senin mesela motorunu paramparça paramparça ettik ettik sonra alıp haşladık düşün yani.
Uzaktan uzaktan bak kurban olurum.
Anladın.
Ya Rabbim yani.
Allah'ım!
Göstermeye gerek yok.
Allah'ım! Bu arada
Ben niye buraya arıyorum?
Doğum gününde ne yapacaksınız ya?
kanka doğum gününde ya pasta masta gitsek
Param
Lan ne oluyor bana ben?
Oğlum bırak bırak.
Ya bir şey diyeceğim. Bu arada o vinççi vardı ya. Bir de Ayşenur burada gel ben sana söyleyeyim dışarıda o vinççi muhabbeti gelsene.
Bana niye söylemiyorsun?
Ya Ayşenur burada diyorum. İstiyorsan sen de gel. Ne alakası var salak mısın ya?
Ben çıkayım abi.
Dur bekle bir saniye bekle. Bekle iyicene gitsinler. Sinan nereye koyacağız? Çabuk. Çabuk.
Nereye koy?
Kardeş şu köşeye koy.
Koy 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 koy.
Sinan görüküyor. Dikkat çekiyor mu bak bakayım.
Yok imkanı yok. Oğlum saksının içine koymuşsun oğlum. Tamam mı?
Dur bakayım bir.
Bir dakika dur. Aa çok iyi olmuş.
Dur bakayım. Yok dikkat çekmiyor tamam. Tamam şeyi çağır. Yücel abiyi çağır. Hadi kardeş de nerede kaldınız de.
Tamam.
Bir oturak da bir şey.
Kardeş nerede kaldın? Ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz siz hala?
Yani o kesinlikle o çocuğun işini halletmemiz lazım yoksa sıkıntı.
O sen gıdıklamıyor musun lan? Kanka bak bir şey söyleyeceğim. Efe'nin işine ayıp etmeyin. Çocuk o kadar işimizi gördü. Dediğim işi halledelim yani.
Ya bu Nescafe gelir mi tekrar?
Kardeş bana bir Red Bull al.
Al. Nescafe yapacağız ya.
Ya inanıyorum baba ya. Siker
Sıcak su var mı? Nescafe yaparmış. Ayşe'nin...
Tamam fındıklı Nescafe.
Kardeş bak şu videoya karar verelim. Geleceğiniz mi gelmeyeceğiniz mi nasıl yapacağız?
Gerek mi?
Yasin sen ne diyorsun? Sana mantıklı geliyor mu kardeş? Zaten videoyu çekecek.
Mantıklı.
E ben de gidiyorum. Hem videosuz da kalmamış oluruz. Video da çekeriz. Ama yok ben burada kalıp Sinan'la çekerim diyorsan kendin bilirsin.
Yasin'e ders o kanki. Muhasebeyi bakan o, fikir proje sunan o.
Abi bilmiyorum şimdi. Bu ay biz çok video çekemedik. Fethiye'ye gidersek video çıkartırız.
Ha.
Ama işte zaman kaybı da yaşayabiliriz.
Arkadaşlar sadece üstü kirli. Yani kendi kirli değil. Hemen girer girmez Emre'nin kahvesine bunu ekleyip Emre'nin ağzına s**mam lazım. Geliyoruz. Hadi gidelim.
Hadi.
6, bak 6 git gel yapılır. 6000 öyle gider. Kilometre de 10.000, 16.000. Yeme içme de 5 buldu desek 21.000.
Ağam yine bir Dubai parası gider orada. Boş.
Abartma ya.
Oha oğlum Dubai parası nereye gidiyor oğlum?
Niye Dubai parası gitsin kardeş? Siz ne yapıyorsunuz ya?
Ben size güvenmiyorum kardeş ya. Siz orada yersiniz parayı.
400.000 nereye gidiyor?
Şimdi Sinancığım adam diyor ki ben diyor Fethiye'ye geldim masrafım olacak. Eğer ki benimle birlikte diyor Sinan da gelecekse diyor.
Ayın kaçına gidiyor onu söyleyin.
23 ne?
Kardeş maaş da yapmıyor ki o zaman. Al.
23'üne gitme 25'ine gel kardeş, 26'sına gel ben oradayım.
Al. Ablamın bu kartı.
Ya bu ablanın bir bankası patlat. Oğlum sen geliyordun ne güzel.
Bir şey söyleyeceğim. Ablanı mutlu etmem için 15 dakikam yeter.
Ya oğlum bırak. <laughs>
Ha bak.
Hayır, konuşarak mutlu edeceğim ben, ondan bahsediyorum. Sen ne anlıyorsun? Niye kötü kötü konuşuyorsun hemen?
Ben şu an bu halimdeyim.
Ben o halimi niye yapıyorum? Ben o halimi niye yaptığımı biliyorum. Sen niye yapıyorsun?
Sen şu an...
Bir pişit sezersen ben onu yaparım.
Sen heyecanlandığın an böylesin.
Sen niye onu yapıyorsun?
Senden kaptım ben de, heyecanlandım çünkü mutlu oldum.
Niye heyecanlandın?
Kardeş adamın yerinde yatma. Şöyle geç, adam rahat rahat uzansın şuraya ve söylesin şeyini.
Ben amına koyayım ya.
Peki.
Var ya, ben burada yok ya.
Kararını ver.
Baba bir şey var mı? Söyleyeyim bak.
Mal mı bu?
Yasin bu arada çok ciddiyim.
Evet abi.
Ciddi ciddi soruyorum. Mantıklı, ben de defalarca gitmemiş olurum. Hem de video çıkartmış olurum. Sadece Emre'nin zaten orada çekecek kesin bir videosu var.
Benim de var oda savaşları.
Tamam, senin de bir videon var.
Evet.
Bir tane daha video çeker Emre. İki video çıkartır.
Şey yapabilir miyim acaba ya? Onu da yeni çektik ama.
Ne?
Bir tane daha ada ya da ormanda da ağzının üstüne bir tane koyup duvara yerleş.
Onun keyif planı. O keyif planı.
Nereden biliyorsun Fethiye'ye çıkacağını ki?
Doğru.
Abi başka şehre gitmeyek ya. O zaman var ya hiç 15 gün şehir dışında olur.
Yok giderken zaten Fethiye'ye gidiyoruz ya.
Hayır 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 şöyle. Fethiye belli olsun.
Fethiye atacağını nereden biliyorsun diyorum ben de sana.
Tamam ben dedim Fethiye belli olsun.
Evet.
Tamam gel biz Fethiye'de çekeceğiz ilk kere düğünü. Fethiye'nin içerisinde bir şey yapalım. Orada kartı çekelim gene Fethiye'nin içerisinde olsun diyorum.
Ama
Olabilir bak, Yücel abinin dediği gibi olabilir.
Kanka
Çok iyi.
Fethiye belli nasıl oluyor?
farklı bir şey olur hep.
Oğlum ben çok mayıştım ya. Vallahi yumuşacık oldum.
Adamı bırak da uyusun oğlum. Biz de bir sigara içek ya.
Kardeş.
Kızın yanında sigara içmiyor, kız sigara içmiyor diye.
Kardeş ofiste sigara içmiyorum. Bak ben IQOS içiyorum. Ofiste içmeyelim rica ediyorum.
Ayağını versene arabamı sokayım ya.
Ayağın arasına mı sokacaksın?
<laughs> Sen nasıl bir insansın ya?
Emre sen böyle uyuma planın varsa kanka istersen yukarı çık.
Ha yok 2 dakika.
Ne lan yukarı çıkıyor ki? Kocaman bir döşek var yukarıda.
Yani yukarı düşün.
Kardeş orada.
Yukarıdaki yatak çok güzel, ben çok beğeniyorum.
Çok güzel. İstersen yukarıda uyuyabilirsin bu arada.
Yok.
O yoldan geldi ya.
Kanka burada şimdi müşteri falan gelir yani. O yüzden dedim de sen bilirsin.
Şimdi harbi diyorum çok yorgunum ya.
Tamam kanka bir şey deme, ben inanmıyorum dedim mi sana? Ama niye benim kanımı böyle yatıyorsun?
Vallahi ben anlamadım.
Oğlum Sinan'a yatarsan verem kanser olur.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Yastık var mı başka?
Yücel telefondan bir şey açsana bile. Geçen dinledim, uyudum lan direkt. Mışıl mışıl uyudum.
Ya sikerim.
Kanka ben uyumak istemiyorum.
Beyaz gürültü müydü neydi adı?
Ayakkabımı alacağım.
Nereye?
Yukarı çıkıyorum.
Duramadım. Ben sana dedim.
Kardeş Adana'ya ne zaman gideceğiz o zaman?
Akşama gibi. Kardeş gençler her arabada da uyurum lan ben. Gidek fark etmez.
Adana'ya nereye gidiyorum? Benim videom var yarın ya.
Ya yeter oğlum ya.
Yarın videosu var. Bir daha bir daha gidip gelmeyin. Yarın videosu var senin.
İlyas abinin de salı günü videosu var. Şu balığı bırakamadı.
Evet. İlyas abinin videosu.
Baba.
Bir tek oltayı kaldırabiliyor İlyas abi.
Oğlum bu grupta bir ben konuşmuyorum herhalde. Hiç aktif değilim grupta. Oğlum.
Kardeş yukarısı temiz. Aklına kötü bir şey kalmasın.
Ben yukarıyı hiç görmedim ha.
Aa!
Ha.
Ben yukarıyı hiç görmedim. Yukarısı nasıl Emo?
Düşecek ha şimdi. Temiz temiz yukarısı, saçmalama.
İbe bak beni ofiste bırakmayacaksın değil mi?
Ben buradayım abi.
Seni niye ofise bırakayım? Yukarıdan zaten cam var.
Eyvallah İbe sana güveniyorum bak. Şunu çok kullandım satın alayım. Bunu alıyorum. Dalların arasına bak.
Nerede?
Dalların arasına bak. Dalların arasına.
Saksıya koydum oğlum ne yapayım?
Oğlum bunu görmedim. Bir şey söyleyeceğim.
Bak bak kameraya bak arkadaşlar, bak sen kameraya bak. Dalın içinde.
Hı. Yücel abi, biz yemeğe yedik o zaman hem uyusun. Biz yemeğe yedik o zaman hem uyusun.
Arkadaşlar 5 dakikaya uyur. Uyuduktan sonra bak gör neler oluyor.
Efendim?
Neler oluyor bak bunun üstünde o hareketi yapıyor. Neler oluyor.
Emre uyuyorsa ben de biz de yemeğe gidelim gerçekten. İnşallah rahat bir şekilde uyur Emre'm orada. Biz de yemeğimizi yiyip geliriz. Emre sen uyanınca sana yemek getireceğiz.
Kuru fasulye pilav getirin lan.
Kuru fasulye pilav mı?
Tamam. Tamam hocam.
Tamam.
Uykum geldi vallahi.
Aynen bir şey söyleyeyim. Biraz uyusun kardeş. Uykuya dalsın. Ondan sonra başlayalım. Bir de etkisini olup olmadığını anlamak için suratına tokat falan at, tamam mı? Uyandıracağımız zaman atarsın. Uyusun.
Götün elesek daha iyi olmaz mı?
Ses çıkartmayın burada hiç. Rahat bir şekilde uyusun, sonra alacağız da götürürüz. Akşamüstü olmak, akşam olmak üzere zaten değil mi?
Aynen.
Alıp götürürüz.
Evet.
Tamam, sen bu arada biz bu işi yapacağız ama kız hazırlansın. Kızı hazırlansın diye araman lazım. Kıza mutlaka haber etsen.
Telefonumu ver. Alo. Hazır mısın kuzen?
Kirven mi?
Kuzen diyorum hayvan. Tamam seni gelip alacağız olsun tamam. Güzel giyin. Milletin aklı gitsin. Emre'nin aklı gitsin uyandığında. Öyle bir şey yapacaksın. Bağıracaksın. Aa, tecavüz ediyorlar.
Aynen sapık, gerizekalı.
Sapık.
Sen benim evimde ne işin var?
Benim evimde ne geziyorsun?
Bir de kıyafetleri, çamaşırlarımı almışsın. Seni şikayet edeceğim falan filan diyecek.
Tamam. Bak şimdi kanka ben sana bunları detaylı olarak WhatsApp'tan mesaj olarak atıyorum. Sen bunlara alıştır kendini. Çıldır orada. Yırt Emre, tokat bile atabilirsin. İstediğin gibi döv. Tamam hadi görüşürüz. Önce biraz içinden geçeceğiz. En sonunda aklını alacağız. Bak aklını. Yalan haberlerle yenge boşuyor oldu. Gerçek haberde gerçekten boşayacak yenge bu yenge.
Bu arada Emre'ye hiç yani böyle ailesiyle ilgili video çekilmedi.
Bu arada Emre benim kuzenimi hiç görmedi bu zamana kadar. Çünkü anne tarafında, baba tarafını biliyor genellikle.
Sinan bunu zaten söylemene gerek var mı? Zaten görmüş olsa Emre ayıkır.
O da var.
Salak.
Kadın yarısını ver dedi, ben tüm nezdim. Bu salak bir de epilepsi hastası. Bir şey olmaz inşallah.
Sinan oğlum manyak mısın? Önce sıkıntı olabilir.
Bakayım.
Ciddi mi?
Yok kanka baksana nefes almıyor. Oğlum yok mu oğlum? O zaman şöyle yapak.
Tuzlu biraz.
<laughs> Kaldırayım bacakları koyayım.
Şimdi ilk önce test etmemiz lazım. Gerçekten uyudum diye.
Bir yanına yatıyormuş gibi yap, uzaklaştırma.
Emre.
Azıcık kenara kay da biz de yatacağız.
Emre. Emre bizi de uykumuz geldi ya. Şuraya yatsak Emre olmaz mı? Bence şu an uyuyor da. Ama şimdi biraz daha beklesek mi diye şeyim, tedirginim de.
Bir 5-10 dakika daha bekleyelim.
Yarım saat oldu mu? Oldu mu yarım saat?
Bence biraz daha bekleyelim abi.
Bence de 5 dakika daha bekleyelim. Bir kere daha inelim sonra geliriz.
Aynen.
Bir 5 dakika daha aşağıda sigara falan için siz.
Bence
Kanka.
Ben bir problem olduğunu düşünmüyorum şu saatten sonra da bakacağım.
abi bence direkt alın.
Bir şey söyleyeceğim. Dur, alacağız. Ne yapacağız Sinan? El arabası.
Arabaya koyak bagajına bak.
Ben alayım mı direkt kucağıma?
Alabilir miyim?
Alırım.
Yemin ederim bak. Surata bak.
<laughs> Aslan kükredi gibi içeride.
Yastık koy yastık.
Arkadaşlar şu an Emre bayıldı. Uyku modunda. Emre'yi şimdi rezil edeceğiz. En sonunda var ya öyle bir şey yapacağım ki Emre'ye. Görün. Şimdi Osmaniye'nin en bilindik caddesine, AVM caddesine Emre'yi bırakacağız. Baygın bir şekilde. Direğin oraya. Hatta önüne bir bez gibi, mendil gibi bir şey de atarak bir iki kuruş kazandırır bari. Biple burayı ora.
Tabii efendim.
Bu biraz daha açılıyor mu? Açılmıyor. Açılmıyor bir saniye. Ben bunu çıkartayım.
Adam baygın kendisiyle uğraşıyor. Oğlum döverler.
Niye diyorsun oğlum manyak?
Hayırdır lan, kim dövüyor?
Ne yapıyoruz? Donlu mu açtık sanki?
Açalım. Bence şu köşeye dahi yat, sicini köşeye. Vallahi bak.
Gel gel şuraya gel. Şuraya.
Abi daha kalabalık yere koyak.
Daha kalabalık derken. Aha şu çimene koyak çimene.
Bir şey olmaz. Aman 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 aman.
Bir şey söyleyeceğim. Acaba şimdi bir şey yaptıralım mı? Arkadaşlar bu arada en içteki bakıyorsunuz arka tarafımız Starbucks. Herkes karşıdan bizi izliyor. Burası tam Starbucks'ın karşısı. Burada çocuklar da var. Yani kurgu falan yazmayın.
Güvenlik geliyor.
Gerçekten baygın herkes var çünkü burada. Ta uzaktan böyle bunu çeksek ya. Gelsene gel. Gel gel.
Dur dur para koyuyorsun.
He, fazla para koyma. Az para koy.
Alırlar.
Çok kötü abi. Çok kötü durumdayım ya.
Kalkmayacağım ben.
Kafası mı iyi?
Abi gerçekten çok kötü durumdayım. Yazık. Bayıldık.
Emre'yi bunun üstüne oturtturmak yok mu?
Abi.
Abi bayıldı da.
Ee.
Şey ama sıkıntı yok. Halledeceğiz abi. Kardeş yemin ediyorum horluyor. Allah çarpsın horluyor.
Bak hele ne yapak bunu başka ya? Artık düşünemiyorum. Mezarlığa mı gömsek? Arkadaşlar aklınıza ne geliyorsa yorumlara yazın. Bir sonraki bayılttığım insanda onları da yapacağım. Yücel'i bayıltamadım arkadaşlar. En başta Yücel'i düşündüm de. Onu da aşacak adam yok. En azından bu Emre'yi de aşayabiliyor.
Aynen aynen. Aynen.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada toplu yerde sıkıntı oldu. Şikayet ettiler. O yüzden
Ne bak? Şimdi ne bak? Ben onu düşünüyorum. Hayret.
zaten zor konu.
Arkadaşlar şimdi kuzenimle beraber yayla yoluna gidiyoruz. Bunu eve koyuyoruz. Süs diyoruz, püs diyoruz. Sonunda olanları siz görün. Şimdi ama artık yayla yolunda yaparım. Yapma gerizekalı. Yok bugün bu da salaklaştı ya. Böyle işte arkadaşlar. Video bomba gibi. Ya anam.
Kardeş.
Arkadaşlar videomuz bomba gibi gidiyor. Bitmedi. Bitmedi. Bitmedi videomuz. Devam ediyor. Ve son gaz. Bekleyin neler geliyor şimdi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki TikTok'ta çok yalan haber dönüyor. Yok Emre'yi öldürüyorlar, yok beni öldürüyorlar. Yani saçma sapan haberler dönüyor. Ama yapacağım TikTok'ta yok.
Bu iki şeyle TikTok'ta gördüğün şeylere inanma. TikTok'ta beni öldü diye gösteriyorlar. <laughs> Ben ölmedim çok şükür. Sinan'ın yaptığı icat bu olur arkadaşlar. Evet, elektriksizlikten TikTok'u çok izlemeyin.
Bekle. TikTok'ta her şey yalanmış.
İşe yaramıyor.
Arkadaşlar biliyorsun ki TikTok'ta milyonlarca yalan haber dönüyor. Beni öldürüyorlar, Emre'yi öldürüyorlar, beni boşuyorlar. Ya Emre'nin özel hayatı sadece kendini ilgilendiriyor ama gerçekten bu yarışı yenge onu öldürecek. Boynunu kopartacak. Bu gerçek haber olacak. Gerçekten gerçek haber olacak. Emre inşallah her şeyi Yücel'in üzerine bırakacak. Çünkü her şeyi Yücel yapıyor, Yücel taşıyor. Emre'ye bunu böyle açıklayacağım. Emre de Yücel. Görüşmek üzere. Videomuz devam ediyor. Son gaz devam ediyor. Uyan oğlum. Tecavüze uğrayacaksın yoksa. Kuzenciğim ne yapıyorsun? Nasıl?
İyiyim, teşekkür.
Öncelikle arkadaşlar kuzenimi tanıtayım. Kuzenim konuk oyuncumuz olarak geldi. Şu kıyafetlerle beraber evde Emre'yi yatıracağız. Ondan sonra baskın başlıyor. Kuzenim kaç yaşında? 18 yaşında. Yok kız 22 mi? 22 oldu mu? En son doğum gününü kutladığımızda dedim.
20 yaşındayım.
20 yaşında. Şimdi eve gidelim. Emre'yi yatıralım. Sonra baskın başlasın. Arkadaşlar kibriti çaktık. Bundan sonra yanan Emre olacak. Haddini bilsin köpek. Sinan Poyraz'la Yücel Battal'la uğraşmak ne diye. Kevgire dönecek bak kevgir.
Evet, ortağım benim kadim ortağım. Hayatta satmam seni. Emin ol ki hayatta satmam.
Sen kimsin? Bana bak. Sen kimsin? Ne geziyorsun burada? Bana bak. Şşt. İsmin ne senin? Çık buradan, polis çağıracağım. Bunlar ne ya? Sapık mısın sen ya? Irz düşmanı. Sen kimsin ya? Bana bak. Uyan ya. Sen kimsin? Uyan. Şşt. Sen kimsin ya? Bana bak. Kimsin sen? Bana kim olduğunu söyle, polis çağıracağım. Bunlar ne ya? Sapık mısın sen? Bu ne? Aç ağzını, ben yedireceğim sana bunu. Kal burada, polis çağıracağım. İmdat! Polis! İmdat!
Polis çağıracağım pis sapık.
Sen kimsin lan?
Asıl sen kimsin? Ne işin var burada? Hapsettim seni buraya. Bekle burada, polis çağıracağım.
Ya, boş konuşma ya.
Kes sesini, sen kimsin ya? Ne işin var burada? Çık evimden. Pis sapık. Öz düşmanı.
Bura nere?
Asıl senin ne işin var burada? Burası benim evim. Senin ne işin var? Çık git evimden pis sapık. Öz düşmanı seni. Namussuz. Köpek.
Lan ne bağırıyorsun lan?
Kes sesini lan.
Mal mısın?
Sen var mısın? Ne oluyor sana?
Ne bağırıyor?
Senin burada ne işin var? Sen kimsin?
Bak.
Oğlum sapık mısın? Bunlar ne ya? Bu ne bu? Bu ne?
Bak kimin neyi videosuysa videosuna.
Ne bu ne?
Bura nere? Ben buraya nasıl geldim? Bana sadece bunu söyle.
Sen buraya nasıl geldin? Bağırma bana!
Ne bağırma?
Bana bağırma!
Bak.
Bana bağırma!
Bak eline hakim ol.
Seni parçalarım. Olmuyorum.
Bak eline hakim ol.
Hadi oldursana. Olmuyorum, hadi oldursana.
Bir dakika dur beni dinle.
Olmuyorum. Bana bağırma! Bana bağırma. Seni çarparım.
Sen. Bak. Bak. Bacı. Ağzını bak.
Polis çağıracağım.
Lan dur.
Polis çağıracağım. Sen kimsin? Pis sapık. Polis çağıracağım.
Bak.
Öz düşmanı. Sen bana mı göz dikiyorsun?
Lan sen kimsin ki?
Asıl sen kimsin?
Bu kimin videosu? Bak bir dakika. Yemem ben bunu.
Kimsenin videosu değil, sen kimsin?
Ben bunu yemem.
Bak kardeşim gel.
Geç onu. Geç bunu. Ha söyle. Bana dokunma.
Gitmiyorsun geri. Dokunurum senin.
Dokunma bana.
Benim kıyafetlerimi.
Lan canım kıyafetlerini bana ne?
Bak. Ben de senin çarkına sıçarım.
Atmasaydın öyle yere.
Senin burada ne işin var ya?
Bura nere nere?
Burası benim evim. Senin burada ne işin var? Kimsin?
Evin nere?
Necisin? Burası bak benim evim.
Tamam bir dakika, bir dakika, bir dakika beni dinle.
Gel.
Bir dakika. Bak.
Dinlemiyorum senin.
Lan bir sus lan sus seni. Senin bana vurmaya niye hakkın var?
Sen kimsin? Bana diyorsun ki senin bana vurmaya ne hakkın var? Senin benim evimde benim eşyalarımla uyumaya ne hakkın var? Bana bunu söyle.
Ben seni tanımıyorum.
Ben de seni tanımıyorum.
Ben burayı tanımıyorum.
Sıkıntı bu işte.
Bak.
Burayı tanımıyorsan burada ne işin var? Bir de sapık gibi, tamam mı? Bir de sapık gibi. Bu ne ya? Öz düşmanı mısın sen? Gidemezsin. Polis çağırdım, gidemezsin. Gidemezsin, polis çağırdım. Ekip gelecek, seninle şikayetçi olacağım.
Ya gelsin ya, çağır gelsin. Tamam o. Ya bekliyorum.
Bekliyorum.
Tamam bekliyorum.
Otur, otur şuraya.
Ayakkabı ver.
Ayakkabı yok, nasıl geldin? Nerede soyduysan git oradan al.
Lan ben soymadım lan.
Kes sesini lan! Bağırma bana!
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Çağır gelsinler, tamam tamam. İstediği videoları tam.
İstemiyorlar.
Video çektin arkadaşlar da onlar da gelsin. Nerede gizli kamera?
Tamam. Ne videosundan bahsediyorsun ya?
Ya boş yapma sen ya.
Ne videosundan bahsediyorsun?
Sen giderken ben geliyordum.
Ne videosundan bahsediyorsun?
Rol yapmana gerek yok.
Benim sözümün üstüne söz söyleme.
Ağzına ilaç kat değil mi?
Ne ilacından bahsediyorsun? Ne ilacı? Benimle dalga mı geçiyorsunuz siz ya? Benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Siz kim?
Otur, nereye gidiyorsun?
Ya seninle mi uğraşacağım ya?
Uğraşacaksın.
Lan. Bak.
Otur şuraya.
Ah. Manyak mısın sen, deli misin lan?
Pis sapık.
Lan s**tir git lan.
Kaçamazsın. Burada esir kaldın.
Mal mısın nesin?
Pis sapık.
Bebeğim.
İyi günler. İyi günler. Hadi.
Hadi gel. Gel. Kapat kapat oraları kapat. Çok iyi oynadın, bravo.
Ne oldu oğlum?
Vallahi çok iyi. Vallahi çok iyi oynadın.
Adamı sıçırtırım demedin mi kuzen?
He?
Dövdün ha bayağı bir.
Adam öyle dövdün mü? İyi dövdün mü?
Emoç, iyi misin?
Ben girdim lan.
Kapıyı açmaya çalış. Emo!
Emo, Emo, Emo gel gel açayım al.
Emo!
Emoç!
Gel gel. Ne oldu bebeğim ya sana?
Dayak yedim.
Allah yeri buldu, yeri buldu, yeri buldu. Sinan kaç.
Yapma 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 yapma.
Ne oldu?
Sinan kaç, yeri buldu.
Zoruna mı gitti Sinan?
Efendim hadi kapatın.
Sinan kaç, Sinan.
Kaç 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 kaç.
Sinan koş. Çok diğer kapıyı kapat. Sinan diğer kapıyı kapat.
Kaç kaç.
Diğer kapıyı.
Eyvah geliyor. Kaç kaç kaç. Kapat kapat kapat.
Kitle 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 kitle. Kitle kitle.
Nereye tutacağım? Anahtar tutacağım. Sinan sert tutman lazım. Kız tutuyor.
Sinan bak eve zarar veririm. Ya beni sal ya evi içinden geçerim.
Sinan eve zarar gelecek.
Polis gelecek lan. Irz düşmanı.
Lan polis gelecek diyor.
Kardeş bir şey söyleyeceğim.
Sinan bak eve zarar veririm Sinan.
Tamam bir şey söyleyeceğim. O zaman anlaşırız. Sen benim motorum parçaladığında ben sana zarar verdim mi?
Sinan bak burada bir ayna var biliyor musun?
Kardeş bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Bak burada bir ayna var biliyor musun?
Ciddi bir şey konuşuyorum. Anası...
Tanımadığım insana tokat yedim lan. Ne konuşuyor?
Asla ben atmadım. Yalan söylüyor.
Tamam Emre, bence açalım ama Emre bak bir şey söyle.
Aa burada birinizin telefonu var, yere çalayım mı?
Kardeş, hepimiz bir şey yapıyoruz.
Benim.
Bak anlaşmak lazım Emre artık yani.
Emre, hepimiz bir şey yapıyoruz. O yüzden motor için sana bu intikamı aldı. Bak salacağım, saldırma ama.
Aç.
İntikam alındı.
Saldır. Saldırır kardeş. Adam gibi. Sen de bana yaptın.
Gel buraya.
Ben de bir şey.
Adam gibi. Tamam.
Hiç vurun bari.
Tamam bu.
Oy, yüzüne geldi, yüzüne. Vurdu, vurdu.
Yüzüme geldi bak.
Vurma vur Emre. Emo!
Ben yapmadım, o yaptı, bana niye saldırıyorsun ya?
Emo!
Ne çekiyor? Ne çekiyor?
Al kulağa bak. Vallahi vururum.
Sen benim kuzenime nasıl dokunursun lan? Sen benim kuzenime nasıl dokunursun?
Bunu kim aldı? Bak.
Kuzen.
Amına koyarım ha.
Emo!
Bak vururum ha.
Allah.
Ne lan?
Ben mi yaptım lan, o yaptı.
Kim yaptı?
Ben ayarlayayım, ben seni taşıyabilir miyim oğlum buraya kadar?
Kimin çekimi bu? Kimin çekimi bu?
Ben seni taşıyabilir miyim seni buraya kadar?
Yasin'in.
Kaç vallahi geliyor kaç.
Emoç, iyi misin? Ben...
Benim ne kadar keskin nişancı olduğumu bilmiyor herhalde.
Güzel senin de günü kutluyor.
Ya ben sen... Lan tanımadım insan oldu. Kotelim lan.
Ben benim videom lan. Siz biliyorsunuz benim burada.
Oğlum seni ondan başka kim taşıyabilir lan?
Bura nere lan?
Emreciğim terliklerini bulacağım kardeş ama vurmak yok, adam gibi.
Siktir git lan.
Lan ben seni taşıyabilir miyim gerizekalı? Yücel yaptı. Her şeyi Yücel planladı.
Kuzen sırf senin hakkın için geldim ama.
Sen Yücel'in kuzeni değil misin?
Evet.
Bak bak bak.
Adam ötecek.
Taş fırlatıyor bize taş. Fırlatıyor. Bak bir dakika anlatayım. Ben seni taşıyayım.
Arkada ben kaldım.
Sen geç.
Bak.
Geçmiyorum. O benim kuzenim. Geçmiyorum.
Bak vallahi fırlatırım az kaldı.
Vallahi ben de fırlatırım.
Elime gel.
Abi arada hallettim.
Adam ol, ben yapmadım oğlum, ben seni taşıyabilir miyim buraya kadar? Ben kendimi taşıyamıyorum.
Bak tokadı unutmayacağım.
Kimin kuzeni?
Bir dakika.
Kimin kuzeni sorsana bir.
Bu tokadı unutmayacağım.
Lan kıza sor kıza.
Ben hiç umurumda değil kim ne oldu.
Sen kimin kuzenisin?
Ben Yücel'in kuzeniyim.
Bana ne? Bana vurma hakkın yok.
Yücel buralarda ne işin var? Polis gelecek daha.
Ya git ya. Hala konuşuyor.
Lan nasıl konuşuyorsun adam kuzeniyle lan?
Çok ayıp. Senin karşında bir bayan var.
Geçsene.
Bayansa bayanlığını bil.
Erkeksen erkekliğini bil.
Erkekliğimi biliyorum, ben sana vurmadım bile.
Şurama bak. Kardeş şurama bak.
Kardeş gel kulağıma bak ya.
Şurama bakar mısın Yasin?
Kardeş vurmuş nasıl vurmuş? Bak benim ele bak Yasin. Burama vurdu.
Ama normal kardeş ya.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ne bekliyorsun ki adamdan?
Eline sağlık, çok güzel dövüyor. Bak.
Gerçekten çok güzel oynadın. Tebrik ediyorum.
Güzel.
Güzeldi.
Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız yorum, like, abone olmayı unutmayın. Yücel'in kanalı alt tarafta, Emre'ninki de alt tarafı. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.
Emoç!
Emoç iyi misin?
İyi misin?